Selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı, bereketli günleriniz olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cuma. Bu videoyu yarın atacağım. Cumamız mübarek olsun. Şöyle yemek videosuyla videomu başlatıyorum. Bol bol yorum yazıp bana destek olursanız çok sevinirim. Allah razı olsun hepinizden. Günaydın. Eminem uyandı. Bugün Kayra ablam günün orada yattı. Eminem de yeni uyandı. Ben çayımı demledim. Şöyle Emine uyurken de hemen malzemelerimi hazırladım. Yemeğimi yapacağım. Vallahi sabah kalkınca hemen yemeği hazırlıyorum, koyuyorum. Hazır oluyor yani evde. Geleni gidenin oluyor. Ne bileyim bir misafirin geliyor. Yani yemeksiz olunmuyor. Her evde pişiyor zaten biliyorsunuz bacılarım. Şöyle bu yemeğe de şöyle patatesi çokça lazım doğradım. İçinden patatesi seçiyorlar. Kayra ile Emine patatesi yiyor. Ondan sonra şöyle büyük, büyük bir borcam aldım dün eğer ben bunu. iki yüz liraya şeyinin e, reklam olmasın Paşabahçe'nin borcamı. iki yüz liraya aldım. Yoğdu borcamım yani var da küçük küçük borcamlarım vardı. Bunu aldım. Şöyle geçen seneden yaptığım biberim. Ee, Rabiş o biberin rengi niye öyle derseniz ben güneşte yaktım bu biberi. Öyle çektirdim. Sumak gibi olsun diye. Isot muydu kız o?
Isot.
Isot.
Sumak ekşi olan.
Sumak gibi olsun diye. Rengi sumak gibi. Ee, şöyle bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane koydum. Kekik ete çok yakışıyor. Şöyle kendi salçamız. Şöyle dondurucudan da et çıkarttım. Eminem de şöyle çiçeklerini koydu hemen. Teyzelere bakın. Eminem çiçeği çok sever. Bugün Emine'nin doğum günü. on altı yaşına girdi. Allah'ım hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. İnşallah iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'tan korkan, kulundan utanan insanlardan karşılaştırsın. Şeytanlaşmış insanların şerrinden de korusun Rabbim. Şöyle etimi de doğradım. Yağlı doğradım hususi. Zaten etler yağlıydı. Yağlarını da atmadım. Yağlı doğradım. Rabiş ne o soğan derseniz bu arpacık soğan. Bir tabağın dolusu. Soğanını ben çok seviyorum etin içinde. Yemeğin içinde bir de. Şöyle hepsini karıp katıp harmanlayacağım. Salçalık biberim var. Yeşil biber almadım. seksen lira diyorlar biberin kilosuna. Benim vardı şöyle salçalık biber doğradım. Ben bunu hepsini harmanlayayım. Susuz pişireceğim. Hiç su koymuyorum. Hepsini harmanlıyorum. Üzerine bir yağlı kağıt serip hemen dolaba, şey dolaba demişsin, fırına koyuyorum. Biz kahvaltımızı yapana kadar bu da pişsin. Buyurun gelin, evi yakın olanlar hep beraber yiyelim. Önce şöyle etimizi mi döksem? Yok, etimizi önce dökmeyin. Şöyle patatesimizi, suyu var mı ki tavanda? Hey annem evlerimizi çektir. Eminem uyandı. Evleri çektireyim mi diyor.
Şöyle patatesim de çok oldu anam bu. E, soğan çiğnire girecek ya. Ben bunu biraz ayarlayayım durun. Biraz patates az olsun. Bilemedim ben böyle borcam büyük görünce çok can ağzım olsun dedim. Ablam neyim gelecek bugün. Yasemin ablam, Songül bacım da aramadım. Bilmiyorum gelir mi gelmez mi. Motorunun pek şarjı olmuyor.
Eniştem evde, eniştem getirmiş.
He, enişten evde ne? Dirik olmazsa Songül'e de dirik. E, şeye gidecek bir de Meral abla gidecek Allah nasip ederse. Oğlu askere gidiyor. Askeri yoklamaya gidecek. Ablama da dedim e, gidelim mi diye. Dün diyordu gidelim diye. Bugün de bilmiyorum. Bugün gidelim abla dedim. Bilmiyorum artık. Gelirlerse gideceğiz inşallah Allah nasip ederse. Buradan oraya. Ondan sonra evimize geri dönerek. Bunu ben böyle tek elimden olmuyor. İnşallah en kısa zamanda tripodumu da alacağım. Hepsini harmanlayayım öyle göstereyim durun. Böyle olmadı. Şöyle hazırladım. Borcam da yapmayı çok istedim ama borcam almadı. Patates atmaya kıyamadım. Borcamla pişirmeyi de çok istedim ama olmadı. Tepsiyle pişiriyorum. Hepsini ayarladım. Tuz atmadım. Salçam tuzlu değil. Şöyle e, akşam kurabiye yaptıydık. Onun altına serdiğim yağlı kağıt. Onları iki kez kullanıyorum ben. Yıkadım iyice nazım. Bunu şöyle fırına vereyim. Pişsin. Bizlere afiyet olsun. Yemeğim hazır olsun. Yanına da bir mercimek çorbası, bir pirinç pilavı. Olmaz mı bacılarım? Olur değil mi? Güzel olur. Bol arpacık soğanlı. Zor soydum soğanları da. Kapının önünde ev kokacak diye dışarıda soydum. Bayağı yarım saat uğraştım onlara da. Küçücük küçücük. Benim bahçemin soğanları ama bir lezzetli. Acayip güzel tatlı. Böyle yemeklere doğrayıyorum onları. Heh. Şimdi bunu fırına vereyim. Ondan sonra kahvaltımı yapayım. Borcamımı neyimi yıkayayım. Bir borcamla yemek yapayım dedim. Bakın hele şöyle batırdım koydum. Artık işimi göreyim. Ee, ablam gelmeden hemen bir an önce fırın çalıştırayım. Bu pişsin hazır olsun. Evet bacılarım, yemeğimi fırına sürdüm. Şöyle bulaşıklarım kalmasın. Biz kahvaltı yapana kadar. Bunları da hemen yıkadım. Borcamımı yıkadım. Tabaklarımı yıkadım. Leğenlerimi yıkadım. Şöyle mis gibi ettim. Hemen şimdi kahvaltımızı yapalım. Ablam gelmeden bir de şeye gidecek biz. Ee, Kaan'a mont alacak herhalde ablam. Bakmaya gidecek ya da alacak bilmiyorum. Fiyat uygun gelirse alacak. Burada bir, bir şey var. Mağaza var da Gülağaç'ta. Oraya gidecek. Beraber gidecek. O yüzden de gelecek bugün. Bakalım bakalım. Hem oradan da çekim yapabilirsem, şeyi, müziği kapatırlarsa oradan da çekim yaparım. Bir ara yapmıştım. Şimdi yine yaparım eğer müziği kapatırlarsa. Söyledik mi müziği kapatıyorlar. Normalde hep sürekli müzik çalıyor orada.
Kahvaltımızı yapalım. Çayımızın altını yeniden yakayım. Şöyle Yasemin ablamla geldik.
Anne gelmedi.
Ablam bekledim bekledim. Ablam gelmedi. Askeri yoklamaya gitti dedim. Askeri yokladım geldim ablam gelene kadar.
He, ben gelemedim bacım, neydim halamın şeysi vardı işte, işleri. Eniştem oraya gitti, ben kaldım. Şu montlar çok güzelmiş.
Şöyle mağazaya geldik ablamla. Bizim burada Gülaş'ta mağazaya, Moda Kalbime geldik. Bak reklamını da yapıyor mağazanızın. Hatice.
Yap ablacığım yap.
Artık bize de indirimli verirsiniz.
<laughs> Hep geliyor da Hatice'yi görmeye yorduk.
Ha, şundan şu farkı ne arasında? Şu ondan.
Ha, abla o daha güzelmiş o üstteki.
Şu mu?
Hı, öbürü daha güzel şu.
Şu, bu da kaba
Ben de şunu sevdim.
Hayır hayır.
hoş.
Teyze şu, şu gri.
Ha, işte aynı kızım onlar ikisi.
Değil değil. Bir Prada.
Hatice bu kocukların fiyatı ne kadar ya?
Fiyatları değişiyor abla. Üstünde yazıyor.
Şu üstteki nasıl güzelmiş. O daha mı kaliteli, şu alttaki mi kaliteli?
Siyah.
Hepsi kaliteli abla.
Ben seni çekmem. Sen bu tarafa gel.
Dur asgacını bulursam geleceğim.
He. Dükkanı çekelim de Hatice'yi çekmeyelim sahibini.
Bak.
Şu kocuğu ben de pek beğendim. Nasıl güzel duruyor.
Hmm, çok güzelmiş.
Rengi de iyi duruyor.
Şunu içer misin?
Teyze.
Teyze, teyzen içsin, ben içmem.
Kız ben de canım istemiyor soğuktan.
iki bin iki yüz liraymış abla.
Öbürü de bin beş yüz liraydı şu.
Hangisi?
Kapıda asılı var, bir de dışarıda mankenin üstünde var.
Ona da bakalım.
O şu işte.
Hangisi?
Şu şu.
Şu mu? Hı hı.
Hmm.
Bakın hele abla gösterelim nasıl güzelmiş.
Çok güzel kaliteli ürünler.
iki bin iki yüz liraymış bunun fiyatı.
Bakayım.
Bu da bin beş yüz liraymış.
Bak dedim.
Hmm.
Bence bu güzel de.
Bu daha şey, sık sırınmış bunun şeysi. Bu biraz daha kaba sırınmış.
Bu daha iyi.
Yıkanırken nasıl oluyor? Toplanıyorum kişileri, elyafları.
Şunu da
Bu
Şunda hiçbir şey olmazmış.
Onun biraz geniş ya. Bunu özenle yıkaman gerekiyor bir yerine.
Hmm, onu bence elde
Hmm, abla o daha iyiydi.
daha düşük ayarda.
yıkanması lazım şunun.
Fiyatlar nasıl pahalı ama ne?
Aynen, çok pahalı.
Abla ne kaldı da şimdi uyguna. Yine en azından gıdaya bakınca bizim sattığımız ürünler uygun yani.
Buna da bir şey yok da.
Gıdanın hiç canına varılmıyor.
Esas bir poşet eşyaya mesela, bir poşet bile değil, beş yüz altı yüz lira verip geliyorsun.
Şu da çok iyiymiş. Dur hele. Bu da iyi sert.
Telefonu çalıyor Hatice herhalde.
Bir kahvaltılığa veriyor bin lirayı mesela.
Ama bu iyiymiş.
Bunu en azından iki üç yıl giyersin.
Şuna bir dokunsana. İçi de şeyli, polarlı içi de.
Nasıl güzelmiş abla ne? Kaan bir denesin gelsin de.
Hmm.
Kayra'yı çağır hele Kaan'ı.
Denese ne edecek bacım, şimdi almam. Alamam yani şu anda.
Olsun bedenine baksın denesin.
Beden de olur büyük ihtimalle ne? Ne diyor mu ki bu?
Hı, medium.
Mont almak isteyenler şöyle fikir üretebilir. Böyle göstereyim.
Alo.
Ben de dışarıda gördüm. Aynısı böyle buna benziyordu.
Müşterim var, sonra arayayım mı?
Pek güzeldi. Yeni getirmişler herhalde abla bunları.
Kolay gelsin.
Herhalde. Dışarıdaki şunun gibi aynısı.
Ha, dışarıda da iyi duruyor ama mankenin üstünde iyi duruyor.
Hmm. Türlü türlü kocuk var yani.
Ka gel buraya.
Sizi görelim. Bak şu da güzelmiş. Ama ince bu.
Kaan sana şunu beğendik. Bak hele ama çok fiyat. Parası pahalı.
Yine kendi, kendi beğensin, kendi baksın da
Baba.
iki bin Ama
çocuklarınıza göre montlar var şöyle.
İki kere verirler.
bin beş yüze alırım.
Yo öyle etme. Hiç para almayalım.
Alamaz.
Kayra'yı duyuyor musunuz? bin beş yüze alırız diyor hemen.
Hmm, güzelmiş ama.
Acayip pazarlık olur.
Hani
Ne nerede? Fiyat olmaz.
Ben de alacağım. Benim de yok da montum.
Sen kalitesine bak abi.
Bu bana olmaz.
Bakalım bakalım.
O büyük beden olur sana işte. Büyük bedenim büyük fiyatı büyük.
Olmaz.
Hayır. Fiyatı büyük.
Fiyatlar tek olur.
Şöyle kıyafetleri.
Aynı ürünse fiyat tek.
Şu da var bak şu daha şey.
Eşortmanlar.
Abla sen nereden biliyorsun? Ben yelek Ben bilirim.
Biraz daha.
Ben burada çalışacağım bir şey.
Yelek mi istiyor?
Bu rengi de seviyorum ben. Nasıl güzel duruyor.
Şişme yelek de var bak burada.
Anladım.
Şişme yelek mi?
Çocuklar olana.
Şişmelik değil ya. Hani babamın var ya dedim onay mobilya aldım.
Bak.
Fiyatları da iki yüz yirmi beş lira yazıyor.
İnsanınkini giy. Onlar kesik.
Polarlı.
Onunkini olmaz. O işte giyiyor ya.
Onun gibi bir şey istiyorum da işte.
O da olmaz. Bak bak anne şunlar işte.
Şu ne? yedi yüz elli lira bunlar.
Şöyle pantolonlar var.
Ha şunu şu şunu istiyor.
Burada bugün hiç kimse olmadığı için çekim yapıyorum.
Ama bunu sen tutmak lazım. Sen çalışıyorsun dışarıya gideceksin.
Şu detay ben. Giydiğim için kazakları da al.
Kazanı bundan çalışacağım.
Kumaş pantolonlar.
Yarın kış günü soğukta çat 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 çat. Pes tabii.
Ha şunu alalım.
Çocuk
Giyin.
Biz o zaman koca hiç heveslenmeyelim.
kıyafetleri.
Heveslenmeyeceğim. Ben bir şey değil mi onu?
Aynen. Bunu monta bakma da.
Nasıl iyi bakın hele.
Onu sonra alırım.
Ha.
Hı.
Bak. Kocuğu önce alalım.
Önce kocuğu alalım.
Ha, ha alalım mı?
Hadi gidelim o zaman.
Uygun ürünlerimiz de var abla. İlla ona şey yapma yani.
Ben içemedim teyze almışım.
Onu beğendik o da çok güzelmişmiş. Niye?
Of midem bulandı.
Kaan da kocaman almış. Bak ben de içmem.
Şunlar da var abla bak.
Niye içmiyorsunuz ana?
He, o da ona benziyormuş.
Ama o biraz daha büyük.
Şöyle ben çekimimi yapayım. Onlar da alışveriş mi yapacak, başka bir şey mi yapacak? Onlar da işlerini görsünler. Bunlar kadife şalvarlar. Geçen hafta sordum beş yüz lira dediydi. Sade tek renk. Kadifeler biz bayanlar. Yani biz şalvar giyiniyor şöyle. Almak isteyenler buraya gelebilir. Bizim Gülağaç'ta ilçede bunlar. Bordo kırmızı. Bu bordo mu? Vallahi rengi de dönüşüyor. İki renk görünüyor sanki.
Bir de bir aldım üç dört sene giyebiliyor yani.
Şöyle her renkleri var.
Ben şuradaki elbiseyi çok beğendim.
Kilo verirse bilmiyorum. Kilo sorunumuz var.
Emine o elbiseyi çok beğenmiş.
Biraz zayıfladım.
Şunu
Zayıflamadım, zayıfladım.
Leoparlı elbise sandım.
Yok okula gitmiyor.
şunu çok beğendi Emine.
Bıraktı okulu.
Fiyatı neymiş Emine?
Vallahi bir de başarım
Bakmadım.
Kışlıkta.
yok. Bırakıverdik öldü okulu.
altı yüz.
altı yüz mü?
Çektiniz mi? Kaan nereye gitti hemen
Ha, çekiyorum abla. Nasıl güzel kıyafetler var.
He, çok güzel. Emoş alıyor mu onu?
altı yüz liraymış.
He.
Belki. Alırsa annem.
Belki.
Şu ne? Kazak müsaade. Ha. Aman kazak olarak da giyebilin Emoş bunlar biliyor musun? Şunlar taytın anne.
Teyze uzun ya.
Kızım uzun olacak zaten. Bu biraz şöyle şey gelecek.
Şöyle küçük kazaklar yok mu böyle uzun değil de kısa olanlardan?
Şunlar mı? Ama biz bunları şalvarın üstüne giyemezdik ki.
Sen kendine mi diyorsun?
He.
Ha.
Şun, şunu giyen ama.
Bunlar tunik gibi.
Hangisini?
Şunu.
Şunu mu?
Hı hı.
Bunu da giyemez.
Bu da uzun.
Şalvarın üstüne biraz.
Normal şöyle sünen kumaşlardan
Üstüne koyacağına içine koy.
Hayır.
içine mi koyayım?
Ee,
O zaman dur ben şunu.
Mantıklı.
Şu boyum kısa ya, şalvar büküyorum zaten. Aldığım şalvarlar hep şey uzun geliyor. İlla ki şey diyorum, bir tane büküyorum içinden.
Cemoş bunu çok beğendi.
Nasıl iyi kumaşı var.
kremi de çok güzel ha.
Hmm. Şu siyah beğendiydim.
Dün ben bir tane sattım ondan. Bu modelden.
Anne alalım mı?
Şöyle biz şeyden mağazadan geldik.
Kız delik açtım.
Market mağaza mı kız?
Yüzümde.
Market mi?
Market.
Mağaza ne?
A yüz bir. Üçlü zincir.
He, pahalı geldi her şeyler. Kocuk neyimi almadı tabii ki.
Aynen. Çocuklar da iki bin iki yüz diyor ana. Çok pahalı.
Yemeğimizi şöyle hazırladık.
Hayır bir kocuk mu satılıyor?
Çok güzel pişmiş.
Bu senin mi?
Hayır.
Bu ne?
Benim ya. Benim bu benim.
Yoğurt koyduk.
Tamam.
Pekmez abla öyle tabağa dökmeyeyim.
Ben yiyeyim o zaman.
Ha.
Benim bu benim.
Yemeyiyorlar. Şöyle buna
He,
Ya benim.
çekiyorum.
iyi yapmışsın.
Gidelim.
Bundan döken döküyor.
Ben de geldim.
Herkese bir tane var değil mi? Teyze bir yana elimle oluyor.
Şöyle turşularımız, yemeğimiz, her şeyimiz hazır.
Ben yanına oturacağım. Ya.
Yufka ekmeğimiz de var.
Gel bakalım.
Yerseniz somunumuz da var.
Ne yiyorsun? Bunlar nasıl almışlar yoğurtları kaselerine?
Acıktılar, acıktılar.
Vallahi.
Kaşığınız var mı?
Var.
Su bardağımız var mı?
Yo, aa, var var.
Şeyin etkisinde kaldık.
Masanın üstünde.
Ayrıca hep unuttuk.
Ama su bardağını verin mi?
Hani annem?
Değil mi kuzen?
Bizlere afiyet olsun.
Kan değil mi?
Bir de çay koyalım.
Dur birim ah.
Yazık.
Eniştem de geleydi abla, nasıl iyi olurdu.
Teyzeme bir teyze.
Dedim bacım da şarjım yok diyor. Gelemem asla diyor. Son şeysinde bugün getirdi beni halamın oradan diyor.
Bana da çatal kaşık verirseniz çok mutlu olurum.
Emine halam Emine halam çok
Bak nereye kaşık çatalı var mı?
Anne dün
şittik ya. Emine halamın işi uğraştırdı ya.
şeye gittiniz ya.
Ondan oldu.
Nere annem?
Yolda kadını gördük. Ee, içiyorlardı birbirlerine.
Heh. Motorundan mı?
Hı?
Ha.
Şeyi gördün mü?
Şarjı bitti ya.
O kadın vardı ya arada gezen bir şey olmuş mu diye bize sorduydu.
Hı?
Ben de oğlumdan oraya gidiyorum. Abam olursa abama dedi. Ben tamam diyeyim abana dedim.
Bana da sordu abla abam nerede dedi. Döndüm baktım bana soruyor.
Abla o kadın Demirci köylü herhalde.
Bana da oğlumdan oraya gidiyorum.
Sa- satış satış yapıyor pazarın orada, satış neyim yapıyor.
Abam görürse tamam mı dedim.
Eşyalarını bime koyuyor, oradan sürekli görüyorum ben kadına.
Ha. Ama ben onun annesini de bileceğim de bana sordu yazık.
Bana da diyor ki abam görürsen diyor sana sorarsa ben diyor
Ha, biraz.
Hasta herhalde biraz
Hmm,
şeye gitti diyor diyor.
da.
herhalde muhakkak öyle bir şey lazım. Çünkü ben tanımıyorum ki annesini.
A yüz bire gitti diyecek. Yo oğlumdan oraya gitti diyeceğiz.
Bir de anne ne dedi meğer abamı diyor.
Eskiden abadillermiş ya.
Kadın hiç tanımıyorum. Gelmiş ben annem gördün mü? Ben nereden bileyim? Hala senin annen.
<laughs> Yazık.
Bu da herkes de hala diyor.
He, adamlara dayıdır.
Ya diyorum annemi diyeyim Allah Allah. Geçen otobüs durağında beklerken de hala poşetini unutmuşsun diyor.
Kadınlara da haladır.
Dün oğlan da annene hala hala dedi dur diyemiş. Hep hala diyorlar bak demek ki Kayra da öyle.
He, küçük oğlan hala hala diyordu. Hala gibi görüyor. Artık yaşlandık herhalde abla.
Elime yağ döküldü ya.
Tabii canım gel gelimin demek bacım.
Ne demin demin?
İsmi bilmiyorlar ya ondan diyorlardır.
Yaştan yok tabii.
Hmm.
Bu abla deseler daha iyi aslında.